Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sallim ecma'in. Yüce Rabbimiz Allah Subhanahu Tebarek ve Teala'ya hamdü sena olsun. Onun son peygamberine salatu selam olsun. Ve bihi nesta'in, Allah'ın yardımıyla. Değerli kardeşlerim, sohbetimiz 7 kristal şifa çalışması, rızık ritüeli, büyü ve musallattan temizleme çalışması hakkında olacaktır. Öncelikle 7 adet beyaz kuvars kristali satın alıyoruz. Çünkü kristaller her yerde bulunabilir. 7 adet. Bir dolunay gecesinde ne yapacağız? Amaç 7 kristali herhangi bir topraklı vazo, yani saksı olsun, içinde toprak olan bir saksıda bekleteceğiz. Ve dolunay ardında yeni ay olan ilk gecede ne yapacağız? Çalışmamıza başlayacağız. Birinci kristale Kur'an-ı Kerim'de surelerin başında geçen Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. 1000 defa birinci kristale bunu okuyoruz. İkinci kristale 1000 defa Ya Mubdi'u esmasını okuyoruz. Üçüncü kristale 551 defa Ya Müteali esmasını okuyoruz. Dördüncü kristale 500 defa Ya Metin esmasını okuyoruz. Beşinci kristale 313 defa Ya Mughni esmasını okuyoruz.
6. kristale 41 defa İhlas suresini okuyoruz. 7. yani son kristale ise 21 defa Ayetel Kürsi okuyoruz. Kristallerden bir daire oluşturacağız. Evet, odamızın içinde dairenin tam ortasına geçip duamızı yapacağız. Niyetimiz ne ise, talebimiz, hacetimiz ne ise kristallerin ortasına oturup talebimizi Allah'a arz edeceğiz. Kristaller odada duracak. Konu tamamlana kadar, arınma gerçekleşinceye kadar ne yapacağız? Her akşam kristallerin ortasına geçip abdestli bir şekilde niyetimizi, hacetimizi Allah'a arz edeceğiz. Bunu kaç gece yapacağız kıymetli kardeşlerim? 7 kristal olduğu için 7 gece, yani yatsı namazından sonra 7 gece aynı şeyi yapacağız. Ve her gün gündüzleri ise fakir fukaraya elimize geldiği kadar birer sadaka vereceğiz. İlk gece niyetimiz için duamızı yapacağız. İkinci gece aynı şekilde hacetimizi Allah'a arz edeceğiz. Üçüncü gece ile yedinci gece arasında büyüden, musallattan, nazardan arınma çalışmasını, yani niyetimizi yapacağız. Bunları yaparken Allah'ın izniyle evimizde, hanemizde, üzerimizde, çocuklarımızda nazar, büyü, musallat, kısmetsizlik varsa Allah'ın izniyle hepsi o evi 7 gün sonunda terk edecektir. Ve o eve bereket vasıl olacaktır. Aleyna aleyküm selam. Allah'ın selamı her daim hepimizin üzerine olsun. Allah razı olsun. Cümleten hoş geldiniz. Evet kıymetli kardeşlerim. Çalışma hem basit hem de hepimizin yapabileceği çok kısa bir çalışmadır. Ne yapacağız? Bu çalışmayı yerinde yeni ay. Şimdi Ramazan bitiminde yeni ay çıkacak. Yani Şevval ayı. Bu ay Ramazan'ın sonunda başlayabiliriz. Yani Ramazan ayı Nisan 20'sinde Allah'ın izniyle tamamlanıyor. Ne yapacağız? Bayramın birinci günü, yani yatsı namazından sonra bu çalışmamıza başlayabiliriz. Çünkü yeni ay görüneceği için ve hem de zaman önümüzde hazır. Onun için önümüzde bir fırsat var. Bunları yaparken Allah'ın izniyle evimizdeki bolluğun ve bereketin nasıl arttığını Allah'ın izni ve keremiyle, üzerimizdeki yorgunluğun, ağırlığın, kısmetsizliğin, göz nazarın, nefis nazarın, büyü ve musallatın nasıl arındığını kendimiz de buna şahit olacağız. Amin. Allah razı olsun.
Kıymetli kardeşlerim, Selma Cede, Kadir Gecesi, şunu belirtelim. Takip ettiğimiz, kendimiz şahit olduğumuz kadarıyla alametleri Ramazan'ın son 10 günü dediğimiz ya, ilk son 10 günü, yani Ramazan'ın 20'sinde bütün alametler o gece belirlendi. Bizim kendimiz takip ettiğimiz, şahit olduğumuz Kadir Gecesi, o gece bütün alametler gerçekleşti. Ama siz yine tembellik yapıp da Kadir Gecesi geçti diye ihmal etmeyin. Biz sadece kendimiz şahit olduğumuz, tecrübe ettiğimiz, evet, Ramazan'a son 10 gün kala alametlerin gerçekleştiğini, Kadir Gecesi'nin Ramazan'ın son 10 günün başlangıcında ortaya çıktığını şahit olduk. Allah'ın izni ve keremiyle bu alametlerin sadece bir tanesine vakıf olamadık. O da deniz suyunun tatlı olması. Yani bulunduğumuz bölgede deniz olmadığı için onu tecrübe edemedik ama diğer bütün alametlerin yerine geldiğini şahit olduk. Yani geçen zaman diliminde işte Ramazan'ın 20'sinin 19'unu 20'ye bağlayan gece bütün alametler o gecenin Kadir Gecesi olduğu, biz bunu bütün alametleri takip ettik. Havanın çok sakin olduğu, rüzgarın dahi esmediği, hayvanlar yani köpekler o akşam havlamayacağını biz bunu dışarıda takip ettik. O gece bütün alametler o gece uydu. Yani Ramazan'ın 19. gecesi 20'ye bağlayan gece sadece deniz tuzunu tecrübe etmedik. O da bulunduğumuz bölgede deniz olmadığı için öyle bir imkanımız yoktu. Deniz suyunun tatlı mı, tuzlu mu? Deniz suyu eğer tatlı ise zaten Kadir Gecesidir. Bunu İbn Abbas diyor, Peygamber Efendimiz'e rivayet etmiş. Siz yine de tembellik yapmayın. Kadir Gecesi'nin son gününe kadar, yani Ramazan'ın 29. gecesine tek sayı olan gününe kadar yine arayınız. Sizi bir nevi oyalamış olmayalım. Yine de siz ümidinizi Allah'a bağlayın. Biz bütün alametlerine şahit olduk. Sadece bir alametine şahit olmadık. O da deniz suyunun tatlı mı tuzlu mu, bulunduğumuz bölgede deniz olmadığı için o alametini tespit edemedik. Yani bizim şahit olduğumuz, takip ettiğimiz, tecrübe ettiğimiz alametler hepsi Kadir Gecesi'nin geçtiği, yani 19. gecesinin 20 gecesine bağlayan gece olduğunu biz buna tecrübe ettik ve şahit olduk. Rabbim sizlerden ve bizlerden razı olsun.
Amin. Allah razı olsun. Evet değerli kardeşlerim, Allah izin verirse Ramazan'dan sonra bir aksilik, herhangi bir engel çıkmasa böyle kapsamlı Arapça dersleriyle Arapça öğrenmek isteyen Havvas dersleri, Vefk derslerini ayrı ayrı paylaşıp sizler de bu konuda istifade edersiniz. Bu derslerin devamı için kanalımıza destek vermeyi, abone olmayı ihmal etmemenizi istirham ediyorum. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.